Global Star Awards'ta şimdi yanımda güzeller güzeli bir hanımefendi duruyor. Sevgili Aysu Hanımcığım, bu akşam hangi ödüle layık görüldük?
Global Star ödülüne. Global Star ödülüne.
Öyle mi? Ya harikasınız zaten belli yani harikasınız. Yeni çalışmalarınız, neler yapıyoruz bunlardan bahsedelim.
Ben kalıcı makyaj uzmanı ve eğitmeniyim. 8 senedir bu işi yapıyorum. Türkiye'de 2 seneyim. Bugün burada sizlerden olduğum için çok heyecanlıyım. Zaten heyecanlar birbirine katıldı. <laughs> O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Bu arada arkadaşlar da var. Hep beraber geldik bugün.
Harikasınız. İyi ki geldiniz. İyi ki gecemizi güzelleştirdiniz. İyi ki varsınız. Nice ödülleriniz olsun.
Teşekkür ederiz.
Organizasyon için herhangi bir şey söylemek ister misiniz?
Organizasyon için Enes Bey çok başarılı, çok güzel. Herhangi bir ödüle benzemiyor. Biz severek geldik sizlerden.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz o zaman. İçeride sahnede görüşmek dileğiyle diyoruz. Sağ olun.
Ve
Uluslararası en başarılı kalıcı makyaj uzmanı ve eğitmeni Sayın AYSU BALCIOĞLU'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Aysu Hanım da oralarda bir yerde görmüştüm. Evet, Aysu Hanım da tüm zerafetiyle.
geliyor Aysu Balcıoğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Aysu Hanım.
Merhabalar.
Hemen mikrofonu da size takdim edeyim. Bize hediye mi getirdiniz?
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Evet, Orta Asya'nın ulu yazarı Cengiz Aytmatov'un Kızıl Elma, Oğulla Görüşme adlı kitabını bana hediye etti. Sevgili Aysu Balcıoğlu, çok teşekkürler.
Bana da Cengiz Aytmatov'un Cemile adlı kitabını hediye etti. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bir aile fotoğrafı da alalım, ödülünüzü takdim edeyim hemen. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Alkışlarla uğurluyoruz efendim sizi.